5. Sınıf İngilizce dersimize başlıyoruz. Merhaba çocuklar. Konumuz 9. ünite Boğazım ağrıyor. 5. dersimiz Must Modal fiili. Kitabımızın ismi Welcome 2 numara. Hello children, welcome to the 5th grade English lesson. Our topic is Unit 9, I've got a sore throat. Lesson 5, Modal Verb Must. Let's see the usage form and meaning of modal verb must. Şimdi modal fiil must'ın kullanılış, formül ve anlamını öğreneceğiz. The usage and meaning of must is: Must modal fiilinin kullanılış ve anlamı to express obligation or duty. Biz must modal fiilini mecburiyet ve görev bildirmek için kullanıyoruz. Let's look at the examples. Lynn says, you must wear a seat belt when you drive. Araba sürerken emniyet kemeri takmalısın. Bu bir kuraldır. Must burada kuralımızın önemini vurguluyor. Look at the second example. Cindy says, you must be quiet in the library. Kütüphanede sessiz olmalısın. Bu da bir kuraldır, görevdir. Bunun aksi takdirde cezası vardır. The meaning of modal verb must. Modal fiil must'ın Türkçedeki karşılığı meli ve malı ekleridir. Hatırlarsanız should modal fiili ile aynı anlamı taşıyor. Fakat kullanıldıkları durumlar farklı. Should modal fiili daha fazla öneri vermek için kullanıyoruz. Demek ki yapılırsa iyi olur ama yapılmama imkanı da vardır. Fakat eğer cümlemizde must modal fiili varsa bu bize bir mecburiyet göstergesidir. Yani bir kuralı ifade eder. Mecburen yapılmalıdır. We use must also to express strong recommendation. Must aynı zamanda emir veya bir mecburiyet ifade etmek için kullanılır. There are some examples. Burada birkaç tane örnek daha var. Number one is Eddie says, I've got a sore throat. Boğazım ağrıyor. The doctor says, you must take some medicine. İlaç almalısın. Bu bize mecburiyet ifadesi ifade ediyor. The next example is Policeman says, "You must turn left." Sola dön. Trafik işaretimizi bize sola dönmemiz gerektiğini söylüyor. Bu bir kuraldır. The museum attendant. You must buy a ticket. Bilet satın almalısın. Müze görevlisi girişte bilet satın almamız gerektiğini söylüyor. Aksi takdirde giremeyiz. Bu bir kural veya emirdir. The last example, sonuncu örnek. Cindy says, "I've got a toothache." Dişim ağrıyor. Buna karşılık dişçi, dentist says, "You mustn't eat sweets." Şeker yememelisin. Bu bir yasaktır. Demek ki kural, emir veya yasakları ifade ederken must modal fiilini kullanıyoruz. Now you see the form of must modal. Şimdi must modal fiilinin formülünü görüyorsunuz. Affirmative, negative and interrogative forms. Olumlu, olumsuz ve soru cümleleri nasıl oluşturulur şimdi öğreneceğiz. Let's look at the affirmative form. The form is subject plus must plus verb. Formülümüz bu. Özne must ve ana fiilimiz. I must take an aspirin. I is subject, must, then comes take, the verb. I must take an aspirin. The negative form, subject plus must not plus verb. Özne, must not ve ana fiilimiz geliyor. I must not, the shortened form is mustn't eat sweets. I mustn't eat sweets. We always use the shortened form of must not. Genel olarak must not'un kısa şeklini kullanıyoruz cümle içinde. And if you look at the interrogative form, we see that there is no interrogative form of must. Eğer soru sütununa bakarsak must modal fiilinin soru formunun olmadığını göreceğiz. Bu şu anlama geliyor. Must modal fiilini kullanarak bir soru şekli, bir soru cümlesi kuramayız. Çocuklar, ekranda gördüğünüz tabloyu defterlerinize geçirin. Look at the page 59, exercise 4. There are 5 pictures. You see the policewoman Rita Evans here, and look what she says.
There is be quiet sign here. Sessiz ol işaretini görüyoruz. And she says, you must be quiet. Sessiz olmalısın. Rita Evans resimlerin altındaki kuralları must fiilini kullanarak söylüyor. Biz de örneğe bakarak diğer resimler için de must modal fiilini kullanarak birer cümle yazmalıyız. For example, you must turn on your light. You must turn left. You must buy a ticket. You must turn off your radio. Please try to do this exercise alone and then compare your answers with the right ones. Çocuklar, bu ödevi tek başına yapmaya çalışın. Ondan sonra ekranda gözükecek doğru cevaplarla karşılaştırın. For homework, on your workbooks page 37 exercise 5. Ev ödevi olarak iş defterlerinizde sayfa 37 ödev 5'i çözün. Goodbye, it's all for this lesson. Bu derslik bu kadar. Güle güle çocuklar.